Herkese merhabalar. Mutfağımdan sesleniyorum size yine. İçimizdeki sanatçıyı ortaya çıkarma içsel yolculuğunda hep birlikte yürümeye hazırsak 3 ay sürecek olan bu yolculuğun birinci haftasıyla ilgili küçük görevlerimizi söylemek istiyorum bu videoda. Bu çemberde yapmamız gereken şey 3 ay boyunca sürekli yapacağız ama bu bir hafta boyunca özellikle üzerinde durmak istiyorum. Her sabah 3 sayfa yaz etkinliği var. Nasıl bir etkinlik bu? Sabahın ilk saatlerinde özellikle 5, 6, 7 güneş ışığı böyle tam ruhumuza işlediği bir saatte 3 sayfa yazıyoruz. Ama aklımızdan geçen her şeyi, hiçbir şekilde imlaya dikkat etmemize gerek yok. Acaba ne yazdım, düzgün bir cümle oldu mu demeye gerek yok. Zihnimiz, aklımız, ruhumuz ne istiyorsa onu yazacağız. Aynı şeyleri de tekrar edip yazabiliriz. Hiç önemli değil. Önemli olan kalemi, kağıdı elimize almamız, bir defterimiz olsun mutlaka. Bu deftere her sabah bir hafta boyunca özellikle küçük adımlarla gitmeye dikkat ediyoruz. İçimizden geçen her şeyi yazıyoruz. Buna dönüp bakmanız gerekmiyor. İsteyen dönüp bakabilir tabii ama hani atın bir köşeye, her sabah yazıp bir köşede biriktirebilirsiniz. Bunu içinizdeki sanatçıyla buluşmak için her sabah yapıyoruz. Kendime güveniyorum, size güveniyorum. İçimizdeki çocuğa dönüyoruz, sanata dönüyoruz. Hep birlikte bunu yapabiliriz.